Evet bebeğim, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft ev vlogu çekeceğim. Evimi görmek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Ve yorumlarda güzel olup olmadığını yazınız. Hazırsanız gösteriyorum, gösteriyorum. Aa, yaratıcı moddaymışız. Arkadaşlar oyun gitti ya. Şimdi merak etmeyin, hemen gelecek. Gösteriyorum, hazır mısınız? 1, 2, 3 ve giriyoruz. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Ve arkadaşlar burası benim evim. Hayır girme. Ya ev gösterecekken bu yapılır mı zombiler? Ayıp ediyorsunuz ama ya. Evet arkadaşlar. Yine geliyor bu pislik herif. Evim böyle arkadaşlar. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde dizayn ettim. Bunun içinde eşyalarım falan var. Burada ocağım. Burada pastam. Ve burada balkonum. Balkon yaptım arkadaşlar. Burada gelip oturuyorum böyle. Ondan sonra bir zaman sonra kalkıyorum, gidiyorum. Gece için buraya lamba koydum. Yatma vakti geldiğinde de gidiyorum yatağıma, uyuyorum. Buradan böyle çıkıyorum. Burada böyle uyuyorum arkadaşlar. Evimi böyle yaptım. Bu arada acıkmışım, iyiyim. Pasta gitti. Vay arkadaş, sende de ne mide varmış. Adam her bir parçasını yemesini gaz çıkartıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi çıkalım. Evimi böyle yaptım. Arkadaşlar sizden tek bir ricam var. Abone olup like atmayı unutmayınız. Tamamen ücretsiz. Arkadaşlar yine o ses.
Hayır. Heh, düştük. Ama bulutların üstündeyiz, o bu değil de. Çok yükseğe yapmışım. Gidiyoruz. Uhu. Bat. Ve indik. Oo. Hayır. Kahretsin. Ay litrem falan her şeyim gitti değil mi? Evet. Bakayım gitmiş. Ya ama bulutlardan da bir şey göremiyorum ki. Hayır. Az daha intihar ediyorduk. Heh. Şurada ölmüştüm. Ufak çaplı bir düşüş. Aa, XP'lerim hepsi orada. Her şeyim. Ufak inişinden sonra her şeyimi kaybetmişim arkadaşlar. Taş kılıcım nerede? Taş kılıcım. Taş kılıcım yok. Yoksa ben mi göremiyorum? Heh, gördüm. Elitra'yı şöyle takalım. Şimdi buradan çıkmak için yaratıcı moda geçmem lazım. Yoksa ben burada ölürüm. Sonra malzemelerimi yine kaybederim. Evet. Ayarlar dedik. Yaratıcı mod.
Evin çatısına konduk, tamamdır. Ama yeter artık yani. Evet. Elitram azalmış. Ufak çaplı bir iniş yaptık. Ama her düşmanlara böyle çat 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 çat. Olmuyor ama yani. Güle güle et. Oh my god. Mosindiyo. Havada kalan bir parça. Hayır. Elitram bitmiş. Steve yüksek bir yerden düştü diyor. Evet arkadaşlar. Eşyalarımızı aldık. Neyimiz vardı başka? Elitramız değil mi? Ha, elitramız buradaymış. Elitrayı da aldığımıza göre tamam. Başka bir şeye ihtiyaç kalmadı sanırım. Evet. Ve bir tane havai fişek. Havai fişek alınca tamamız. Oo, önümüzü göremiyoruz. O kadar karanlık ki. Ben arkadaşlar bir an önümü göremedim. Hemen yatağa geçip yatacağım. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın ve bay bay.